Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizde cemaatle namaz yükümlülüğünü düşüren bazı mazeretleri göreceğiz. Yani cemaate gitmemeyi meşru kılan sebepler nelerdir acaba? Geçen dersimizde dedik ki cemaatle namaz kılmak sünnettir, hatta tercih edilen görüşe göre Hanefilerde vaciptir. Aler ricali, kimlere vaciptir? Aler ricalil ukalâil bâliğînel ahrar el kadirin ales salati bil cemaati min gayri haracin. Erkeklere, akıllılara, akıllı olmak şartıyla bali olanlara, hür olanlara, köle olanlar da efendilere izin verdiği takdirde, lev ezine lehu mevlahu vecebet. Yine efendileri izin verirse vaciptir demişler. Hem cuma için hem vakit namazları için geçerlidir. El kadirin ale salati bil cemaati min gayri haracin ve zorluk çekmeden cemaatle namaz kılmaya güç bulanlar için. Zorluk çekmeden, yani meşakkatsiz olarak cemaate gitmeye güç bulanlar demek ki cemaate gitmeleri gerekiyor. Ama bir meşakkat varsa, bir zorluk varsa bundan istisnadır. Mesela Nurul İzah'ta şöyle geçmiş. Ve izen kata'anil cemaati li uzrin min azariha. Birazdan sayacağımız özürler var. Bu özürler sebebiyle cemaate gidemeyen bir kimse ve kânet niyetuhu huduraha, şayet niyeti böyle bir özrü olmasaydı cemaate gitmekse yahsulu lehu sevabuha, cemaat sevabını alır. Yani demek ki evinde kıldığı halde bu özür sahibi kimseler cemaat sevabını alıyorlar. Ama burada şöyle bir fark var. Zahir olan şudur diyor İbn Abidin. Buradaki özürlerle kastedilen cemaate gitmesine engel olacak derecede şahsi özürler. Mesela hastalık gibi, yaşlılık gibi, felç gibi özürler. Bunlar evet cemaat sevabını alırlar. Ama bi hilafi nahvil matari ve tini vel berdi vel ama, yağmur nedeniyle gitmediyse, çamur nedeniyle gitmediyse, soğuk veya körlük nedeniyle gitmediyse bunlar cemaat sevabını alamazlar ama cemaate gitmeleri de vacip değildir diyor. Cemaate gitme yükümlülüğünü düşürür ama cemaat sevabını da alamazlar. Bu özürler arasında böyle bir fark görmüşler. Velev fâtethu nudibe talebuha fi mescidin âkhara.
Bir kimse cemaati kaçırırsa, cemaatle namaz imkanını eğer o sırada cemaati kaçırmışsa, nüdibe talebuha fi mescidin ahara, başka bir mescitte cemaati araması menduptur. Şayet böyle bir imkanı varsa, başka bir mescitte cemaatle kılanları yakalayabilecekse oraya gitmesi menduptur demişler. İllel mescidel haram. Tabi bununla ilgili Mescid-i Haram'ı müstesna tutmuşlar. Neden? Çünkü Mescid-i Haram'da kılınan namaz çok faziletli olduğu için. Sadece Mescid-i Haram değil, ve nahvehu diyor çünkü devamında. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa, bu üç mescit müstesnadır. Bir de mahalle mescidinde şayet namaz kılınmadıysa, yani cemaat hiç gelmiyorsa o bulunduğu mahallenin mescidine, cemaatle namaz kılınmıyorsa o mescitte, böyle bir kimsenin mahalle mescidinin hakkını ödemesi için mahalle mescidinde kılması daha faziletlidir tek başına dahi olsa. Başka bir cemaate gitmektense mescidin, o mahallenin mescidinin hakkını ödemesi daha faziletlidir demişler. Yani bu dört mescidi istisna ediyorlar bu durumda. Ama şayet o mahallenin, yani bulunduğu mahallenin mescidindeki cemaat yapmışlar ama o cemaate yetişemediyse bu takdirde nasıl olsa o mescidin hakkı ödenmiş. Dolayısıyla bir başka camiye cemaat araması menduptur demişler. Evet. Mesela şurada tahkik eden bir notu var. Bunu Sindi'den aktarmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Atban bin Malik'e ruhsat verdi, izin verdi cemaate gelmemesi hususunda. Rahmeti demiş ki Atban radıyallahu anh Efendimiz'den en yusalliye fi mekanim, evinde kılmak için izin istedi. Yettehizuhu mesciden, orada bir mescit çünkü edindi. Herhalde diyor orada kendi ailesine, aşiretine yani orayı mescid edindikten sonra aşiretine imamlık yapıyordu. Dolayısıyla cemaati terk etmiyordu. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona izin verdi. Yani sadece meşakkat olmasın diye uzak mescide gelmiyordu. Yoksa kendisi cemaatle kıldırıyordu orada namazları. Bunda bir kerahat yoktur demiş. Kema tuttehazul mesacidu fil mahalli. Çünkü mahallelerde mescitler, farklı farklı mescitler olabilir. Mescidi cami, yani cuma kılınan mescidi terk ederler ama mahalle mescitlerinde namazlarını cemaatle kılarlar. Nitekim diyor Ensar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Ensar'ın her kabilesinin kendine ait bir mescidi vardı. Eğer Efendimiz de cemaate yetişemedilerse kendi kabilelerine orada o mescitlerde namaz kıldırırlardı, kılarlardı.
Bu şekilde bir izah yapılmış. Mesela Kuduri'de şöyle bir bölüm var. Oraya geçmeden önce evet, Kuduri'de şöyle bir bölüm var. Yecme'u bi ehlihi yusalli bihim. Yani böyle cemaati kaçıran kimseler ailelerini toplarlar, aileleriyle cemaat yaparlar. Yani yenelü sebebel cemaati, böylece cemaat sevabını alırlar. Demek ki aileyle kılınan cemaatlerde de cemaat sevabı alınıyor ama mescitteki cemaatin sevabı, fazileti elbette alınmıyor. En azından aileyle yapılan cemaatte cemaat yükümlülüğü kalkmış oluyor diyebiliriz. Her ne kadar mescit sevabı olmasa bile. Şimdi burada Fetavai Haniye, Kadı Han'dan, Haniye'den şöyle bir yer aktarmış. Ve innem yekun li mescidi menzilihi müezzinun. Kendi mahallelerinin mescidinde müezzin yoksa, yani demek ki orada cemaatle namaz kılınmayacak. Fe innehu yezhebu ileyhi, ne yapması lazım? O mescide gider. Yani ezan okunmadığı halde o mescide gider. Ve yuezzinu fihi, orada ezan okur. Ve yusalli ve inkâne vahiden. Kimse gelmese bile orada kendi başına namazını kılar. لِأَنَّ لِمَسْجِدِ مَنْزِلِهِ hakkan aleyhi. Çünkü mahalle mescidinin, yani o evine yakın mescidin demek bu. Kendi evine yakın mescidin üzerinde hakkı vardır. O hakkı öder. Peki bir mescitte görevli müezzin olduğunu düşünelim. Tek başına görevlendirilmiş ama cemaati yok. Müezzinu mescidin, bir mescidin müezzini la yahduru mescidehu ahadun, eğer kimse o mescide gelmiyorsa, dediler ki kendisi ezanını okur, kâmetini getirir ve kendi başına namazını kılar. Başka bir mescid aramaktansa, başka bir mescide gidip cemaat yapmaktansa bu daha güzeldir. Çünkü o mescidin bir hakkı vardır. Yani o demek ki az önce anlattığım şeyi de burada bakın söylüyor. Bu mesele, yani kendi mescidinde kılması meselesi tek başına. Fîmâ izâ sallâ fîhîn nâsu feyukhayyeru. <clears throat> Bihilâfi mâ izâ lem yusalli fîhî ahadun. Kimse o mescitte kılmadıysa kendi başına kılar. Ama insanlar orada cemaat, ondan önce daha önce de cemaat yaptılarsa bu takdirde başka bir yere gidip cemaatle kılması daha güzeldir.
Ama her halükarda cemaat yükümlülüğü düşmüş oluyor demek ki. Yani mahalle mescidinde de kılabilir. Cemaat yükümlülüğü düşmüştür. Vacibiyet düşmüş. Ama başka bir cemaat araması da menduptur dedik. Sadece menduptur. Evet, kimlere vacip değildir? فَلَا تَجِبُ عَلَى مَرِيضٍ. Hasta olanlar cemaate gitmekle yükümlü değiller. Muk'adin, kötürüm olanlar, yani oturup kalmışlar tabiri caizse. Ve zeminin, müzmin hasta olanlar, yine aynı şekilde kötürüm gibi düşünebiliriz. Ve maktu'yedin ve riclin min hilafin, elleri ve ayakları çaprazlama kesilmiş olanlar, yani bir eli ve bir ayağı çaprazlama kesilmişse ya da evriclin fakat sadece bir ayağı kesilmişse yine bunlar cemaate gitme yükümlülükleri yoktur. Zekerehul Haddadi demiş. Haddadi bunu Cevhere'de aktarmış. Ve meflucin, felçli olanlar ve şeyhin kebirin, acizin, aciz ihtiyar olanlar, yani namaza gitmekten aciz olanlar ve a'me, bir de ama olanlar yine bu yükümlülükleri yoktur. Ve in vecede kaiden, kendilerini götürecek birini bulsalar bile yine de bu yükümlülükleri düşer. Burası önemli. İmam-ı Azam'a göre bir başkasını bulsa bile camiye kadar götürüverecek bir başka şey bulsa bile yine de sorumlu olmuyor. Çünkü başkasıyla gelen kudret, kudret sayılmıyor İmam-ı Azam'a göre. Bakın ve keza ezzeminu. Yine kötürüm olanlar da böyledir. Levkâne ganiyen lehu merkebun ve hadimun. Mesela böyle kimselerin bir bineği olsa, hizmetçileri de olsa, yani onları zaten ona hizmet ediyorlar. Camiye kadar götürüverecekler. فَلَا تَجِبُ عَلَيْهِمَا اِنْدَهُ. Yine İmam-ı Azam'a göre yine vacip değildir. Ama İmameyne hilafla, İmameyne göre çünkü bir kimse başkasından yardım alınca güç kazanıyorsa bu kendi gücü gibi sayılır. Yani başkasıyla gelen kudret kendi kudreti gibi sayılır İmameyn'e göre. Ama İmam-ı Azam'a göre başkasıyla gelen kudret kendi kudreti sayılmaz. Bu mesele yani bu ihtilaf birçok meseleye etki ediyor aslında. Mesela teyemmümde olsun, abdestte olsun. Yani bir başkasının gücüyle abdest almaya ancak gücü yetiyor. Böyle durumlarda İmam-ı Azam bunu vacip görmüyor. Ama İmameyn vacip görüyor.
Evet, devam edelim. Ve la ala men hale beynehu ve beyneha matarun ve tinun. Yine kendisiyle namaz arasına, yani cemaat arasına yağmur giren kimseler, çamur giren kimseler, bunlar cemaate gitme yükümlülükleri yoktur. Neden arasına yağmur girmek, çamur girmek diye tabir etti? Yani çok demek ki. Yani yağmurun çok olması gerekiyor ki araya girecek kadar, ona engel olacak kadar çok olması lazım. Öyle az bir yağmur burada kastedilmiyor. Çok yağmur olacak. Hatta bununla ilgili mesele bakın. Mesela Ebu Hanife'ye sormuş İmam Ebu Yusuf. Çamurda cemaati meselesini sormuş. Yine radaga, yine çamur demek. La uhibbu terkeha demiş. Ben terk edilmesini hoşlanmam. Yani çamur da olsa terk edilmesinden hoşlanmam demiş. Bununla ilgili bir hadis aktarıyor İmam Muhammed. İzebtelletin ni'alu fessalatu firrihali diye. Ni'al yani sert araziler ıslandığında bineklerde namaz kılınabilir şeklinde bir rivayet. Burada sert arazileri ıslatacak kadar bir yağmur olması bekleniyor. Yani bakın yine İmam-ı Azam'dan şöyle gelmiş. İniştette teezzi yu'zeru. Eğer eza çok şiddetli olursa o zaman kişi mazeret sahibi olur. Hem cuma için hem de normal vakit namazları için geçerli bu. Eziyetin şiddetli olması durumunda ancak demek ki ancak o zaman bir mazeret oluyor. Ve berdun şedidun, şiddetli soğuk varsa ve zulmetün kezalike, yine böylece şiddetli karanlık varsa cemaate gitmeyebilir. Peki şiddetli sıcak demiş İbn Abidin. Şiddetli sıcak. Mesela öğlen namazını normalde serinliğe bırakırız. Ama bir imam bu sünneti yerine getirmeyip de şiddetli sıcakta cemaat yapıyorsa o zaman özür sayılır, bu mazeret sayılır demişler. Yani cemaate şiddetli sıcakta gitmeyebilir. Şiddetli karanlık ne demek peki? Yani bir kimsenin kendisine fener alması, işte ila ikadi nahvi siracin, bir kandil yakması gerekmez. İmkanı varsa da gerekmez. Çok şiddetli karanlıklarda, yani mescit yolunu göremeyecek kadar karanlık varsa, ama gibi oluyorsa bu takdirde cemaate gitmeyebilir. Verihun leylen la neharan, yine şiddetli rüzgar var ama bu rüzgar gün gece ise, gece olan rüzgar Yani akşamdan sonraki rüzgar engeldir. Ama gündüz rüzgar engel değildir. Çünkü geceki rüzgar insanlara daha fazla meşakkat verir demişler. Ve havfun ala malihi, malının zayi olmasından korkuyorsa, aynı şekilde malını zayi etmekten, zayi olmasından, çalınmasından korkuyorsa, dükkanını kilitleyemiyor mesela, evini kilitleyemiyor. Böyle durumlarda cemaate gitmeyebilir. Ve minhu havfuhu ala telefi ta'amin fi kıdrin. Tencerede bir yemek var, bunun yanmasından korkuyorsa ya da tandırda bir ekmek var, bunun yanmasından korkuyorsa aynı şekilde malın zayi olması tehlikesinden dolayı gitmeyebilir demişler. Ev min garimin, ev zalimin, alacaklısından korkuyor. Yani bu şu demek, parası yok ödeyecek, borcunu ödeyecek parası yok. Alacaklısıyla karşılaşmaktan endişe ediyor. Böyle durumlarda gitmeyebilir. Ama parası olduğu halde gitmiyorsa tabii bu parası olup da borcunu ödemeyen zulmetmiş olur. Bunu kastetmiyor. Yani parası olmadığı halde alacaklıyla karşılaşırım diye gitmeyebilir. Ev zalimin, zalimle karşılaşma korkusu, kendisine zulmedecek biriyle karşılaşma ya da malını elinden alacak biriyle karşılaşma korkusuyla gitmeyebilir. Müdafaatu ehadil ahbetheyn, sıkışmak, abdeste sıkışmak demek bu. Ahbeseyn yani hem küçük abdest hem büyük abdesti kastediyor. Her iki durumda da sıkışırsa, hatta buna rihı da yani gaz sıkıştırmasını da eklemişler burada. Yani bu takdirde cemaate gitmemek hatta daha faziletlidir. Çünkü sıkışık bir vaziyette namaz kılmak tahrimen mekruhtur. Cemaatle namaz kılmak ise hani bir görüşe göre sünnet, sünnet-i müekkede. Dolayısıyla sıkışıklığını giderip ondan sonra abdest alıp ondan sonra kendi başına namaz kılmasını daha faziletli görmüşlerdir. Ve iradetü seferin, hatta namaza durduysa bile, imamın arkasında namaza durduysa bile namazını bozar, gider abdestini yeniler, ondan sonra tekrar gelir kendi başına kılar diyorlar. Ve iradetü seferin, seferi irade etmek, Yani eğer bir kimse yolculuğa çıkmayı irade ediyorsa, tabi bu şu demek, yani kafileyi kaçıracaksa, yani kendi başına yolculuğa çıkacak olanı kastetmiyor. Kafileyi kaçıracaksa, böyle bir durum varsa cemaate gitmeyebilir. Ve kıyamuhu bimaridin, bir hastaya bakıyorsa, hastaya bakıyor, hastayı bıraktığında o hasta çok zorluk çekecekse gitmeyebilir. Ve huduru ta'amin tetukuhu nefsuhu, canı çeken bir yemeğin hazırlanması durumunda cemaate gitmeyebilir. Önce yemeğini yer, sonra namazını kılar. Canı çeken bir yemek. Burada şöyle demiş, yani akşam yemeği olabilir, başka bir yemek de olabilir, fark etmiyor. Hatta içecek olabilir bu. Bir de şu mesele var. Ve kurbu hudurihi ke hudurihi fîmâ yazharu. Yani hazırlamamışlar ama hazırlıyorlar. Yani koymak üzereler. Ve kurbu hudurihi. Yemeği, sofrayı hazırlamak üzereler. Böyle bir durumda da aynı şekilde zihni meşgul edeceği için önce yemek yenir, sonra namaz kılınır. Cemaati burada terk edebilir. Zekerehul Haddadi demiş. Ve keza iştigaluhu bil fıkhi. Fıkıhla meşgul olan kimse cemaati terk edebilir. La bi gayrihi, ama fıkıh dışında başka bir ilimle meşgul olan kimse cemaati terk edemez demişler. Keza cezeme bihil Bakani teb'an lil Behnesi. Bakani burada Behnesi'ye uyarak buna kesin olarak hükmetmiştir. Yani fıkıhla meşgul olanlar, fıkıh çalışanlar, fıkıhı tekrar edenler, fıkıh hükümleri tekrar edenler. Bazıları bir grupla çalışıyorsa o grubu kaçırmamak için demişler ama yani bu herkes bu şekilde kaydetmiyor bunu. Kendi başına tekrar ediyor olsa bile yine de cemaate gitmeyebilir ama istisnası var. İlla izâ vazabe tekâsülen. Bu cemaati terk etmeyi alışkanlık haline getirmişse tekâsülen, tembellikten dolayı bu müstesnadır. Yani tembellik için ben fıkıh çalışıyorum, cemaate gitmiyorum. Bunu diyen bakın demişler ki la yu'zeru, mazeret değildir bu. La tukbelu şehadetuhu. Şehadeti kabul edilmez.
Fela yu'zeru. Evet, mazeret zaten metinde de geliyormuş. Bu mazeret değildir. Cemaati bu şekilde terk eden, mazereti olmadığı halde terk eden yuazzeru, tazir edilir. Tazir cezası verilir. Velev bi ahzil mali. Tazir cezası basit olarak nasıl verilebilir? Malına el konulur. Yani bir hapsiye anhu müddeten belli bir süre malını kendisinden hapsetmek suretiyle ona ceza verilir. Elinden malı alınır. Yalnız burada şöyle bir husus var. Rahmeti demiş ki bu öğrenilen ama gizli tutulan meselelerden biridir. Yani öğreniriz ama bu meseleyi çok insanlara yaymayız. Neden? Çünkü zalim hükümdarlar bunu öğrenirlerse insanların mallarını elinden alma meselesini malı almak için bir bahane olarak görürler. Ve bu tuzağa ne zaman düşerse la yuhazu minhum, onlardan geri alamayız mallarımızı. Yani insanların mal sahiplerinin mallarını onlardan geri alamayız. Çünkü onlar zalimler. Bir bahaneyle onların mallarına el koyarlar. Dolayısıyla bu büyük bir şeye dönüşür, zulme dönüşür. O yüzden bu meseleyi çok yaymayız diyor. Yani bu bilinir böyle bir hakkının olduğu ama zalimlere bu öğretilmez. Ve rubbema yuhdisune lil insani zemben. Hatta onlar bazen insana günahı olmadığı halde günah isnat edip de ellerinden mallarını alıyorlar diyor. Dolayısıyla zalimlere bir yol açılmaz bununla ilgili olarak. Ve la tukbelu şehadetuhu, cemaati terk edenin şahitliği kabul edilmez. Ama sadece geçerli bir mazereti yoksa, eğer geçerli bir mazereti varsa, mesela illa bir tevili bid'atil imam. Ben cemaate gitmiyorum. Neden gitmiyorum? İmam bid'atçı olduğu için gitmiyorum diyorsa, ev ademi muraatihi, ya da benim mezhebime riayet etmiyor imam. Kendi mezhebine göre kılıyor, benim mezhebime riayet etmiyor diye gitmiyorum diyorsa, bu takdirde şahitliği kabul edilir, tazir edilmez. Yani imamın bid'atçı olmasını bahane edebilir. Bu tabi itikaden bid'atçı olabilir, amelen bid'atçı olabilir. Yani namaz sırasında bid'atler yapıyorsa imam efendi, yanlış okumalar yapıyorsa, bu böyle bahanelerle eğer cemaate gitmiyorsa bir kimse, şahitliği kabul edilmez diyemeyiz. Ama bu kimselere şunu tavsiye ederiz. Yani cemaati yine de terk etmesin, cemaate gitsin ama daha sonra iade etsin. Cemaat sevabından en azından bu şekilde istifade etsin. Evet, burada kalabiliriz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.